Merhaba arkadaşlar. Şimdi eee, bir tane oyun oynayacağız. Sonra diğer oyundan bir şeyler falan izleriz. İşte neyse. Hadi ya, bu da şey zor açılıyor. Şu an geç geç geç, tamam. Su verek. Nereden su veriyorum acaba? Tamam. Ne? Ne diyorsun abicim? Peki peynirli sucuklar, sosisler, mantarlar, patlıcanlar ve sosisler. Ne? Peynir, sucuk, sosis, mantar, patlıcan. Çok bir şey anlamadım. Ne dedin abi? Peynir, sucuklar, sosisler, sucuk, sosis. Koyak. Burası biraz yamuk oldu. Heh, güzeldi. Çok koydum. Adam her şeyden istemiş. Her şeyi koysam daha mantıklıydı ya. Her şeyi koy deseydim daha mantıklıydı gerçekten ya. İlk önce sos demem gerek. Karma karışık oluyor. Daha iyi mi olacak? Ne diyor lan Mister Pizza? Ne? Oğlum sen kimsin? Fıskiye mi söylüyor? Fıskiye mi söylüyor?
Tamam dedim, geçtim. Adama hamur vereceğim. Görünmez malzemeli pizza istiyorum dedi. Görünmez yapan hiç ko hiç kesmesem de olur. <laughs> Bu adam neyse söylemedi mi? Nasıl gidiyor? Bana sosisli ve man mantar. Tamam. <laughs> Ulan sosis mantar dedim. Sosis herhalde sosisli ve mantarlı pizza istiyordu. Tamam. Bu sefer doğru düzgün oldu. Çok para vermez. Sosisli ve mantarlı dedi. Yarılı yarılı demedi. Bana sosis ve mantar dedi ben. Yani yarı yarıya demedi. Bir de ağlayacağım diyor. O on iki soslu pizza servis et. Oha. Sadece bir, sadece bu her pizza alabilir miyim? Peynir. Tamam. Peynirli. Az para mı verdi bilmiyorum ama. Lan ne oluyor? Aa, gözüm kaçtı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşımız peynirli pizza istiyor. Oha, hiç eksilmiyor sabrı. Yüzde yüz hep. Neyse. Az para verdi ama olsun. Herhalde az para verdi, bilmiyorum. Bir tane bir... Beş dolar mı? Beş dolar. Tamam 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 tamam. Ne diyorsun? Parayı vermedin. Parayı vermedin ki. Neyse. otuz lira aldık. Aha. Zeytin alacağım. Tamam tamam tamam.
Bu ne? İlk defa görüyorum bunu. Bak edin. Ekle desem ne olur? Ziyaret et desem. Ne yapacağım?
Lan
Lan dün de geldin sen zaten. Parayı vermeden geldin. Ha tamam. Parayı vermeden gittin zaten. Uğur böceği gibi iki. Zeytin, peynirsiz zeytin. Tamam peynirsiz. Zeytin değil mi? Uğur böceği gibi iki kez fırından geçiyor. Zeytinli pizza da güzel olur baya. Çok koymayalım da masraf çok olmasın. Biraz hızlı olması gerekiyor.